Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Hüseyin Çelik'ten.
Nereden geliyorsunuz?
Kütahya Tavşanlı'dan.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Meniküs rahatsızlığı vardı. Bel fıtığından dolayı ağrı vardı dizlerimizde.
Bel fıtığı ve menisküs şikayetiniz sizi nasıl etkiliyordu?
Namaz kılışımda, oturuşumda, kalkışımda çok zorlanıyordum. Her sene yaz, kış fark etmiyordu. Belimden dolayı belimle bir ağrı giriyor ve dizlerime vuruyordu. Dizlerde kasla gerginleşiyor. Dizimde ağrı oluyordu. Dizimde.
Tıbbi olarak tedavi gördünüz mü?
Tıbbi olarak şeye gittik. MR çektirdik Kütahya'da. MR'da ameliyat olması gerekir dediler. Biz de ameliyat olmayı düşünmedik.
Bitkisel ürünleri ne kadar kullandınız?
5 ay kullandık.
5 ay hangi ürünlerden kullandınız?
Panax kullandık. Ondan sonra bir devaset kullandık. Meniküs seti kullandık. Bir devasetini 2 kere kullandık. 2 kere getirdik bunları.
Bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
İşte bende çok ağrı, bu dizleme bağlı, belime bağlı olan ağrılar çok rahatladı. Bel fıtığı ağrısı geçti. Dizlem çok rahatladı.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Hani çok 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 memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun kendisinden. Hani böyle kimyasal ilaçlara bulaştırmadan vatandaşlara yardımcı olmaya çalıştığından dolayı çok teşekkür ederiz.